Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Umarım iyi bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte yeni halka arzımız olan arfbio Yenilenebilir Enerji'nin onaylı izahnamesi geldi. Onu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen geçelim oraya. Şimdi arkadaşlar arfbio Yenilenebilir Enerji halka arzının e, onaylı izahnamesinde başvuru tarihleri yirmi beş yirmi altı Aralık olarak gözüküyor. Saat dokuz ile beş arası. Yani Perşembe ve önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma günleri saat dokuz ile beş arası e, talepte bulunabileceksiniz. Bir tanesi on dokuz buçuk T L olacak. Toplam kırk yedi milyon lot dağıtım yapılacak arkadaşlar. A bir Kapital ve Bulls Yatırım'ın konsorsiyum liderliğinde olacak bu. Borsa İstanbul kodu ise A R F Y E olacak arkadaşlar. İşlem gördüğü pazar ana pazar. Şimdi halka arz şekline geldiğimizde taslağa göre bir değişiklik olmamakla birlikte otuz beş buçuk milyon lotu sermaye arttırımı, on bir buçuk milyon lotu ise ortak satış arkadaşlar Repay Portföy Yönetimi tarafından. Şimdi burada, e, fonun kullanım yerinde bir değişiklik var arkadaşlar taslağa göre. yüzde elli beş ham madde tedariki ve işletme sermayesi finansmanı, yüzde on beş mikro alg yatırımının finansmanı, yüzde otuz finansal ve cari borç ödemeleri şeklinde burası güncellenmiş. Şimdi burada, e, düşüncem ne yönde derseniz borç oranı taslakta yüzde yirmi idi yanlış hatırlamıyorsam. Burada yüzde otuza çıkmış. Mikro alg yatırımı orada da vardı. Burada birazcık daha ham madde tedariki ve işletme sermayesine ayrılmış çoğunluk yatırım tarafından. Ee, bu yani kötü bir şey olmamaktan birlikte benim nezdimde iyi bir şey de değil aşırı. En azından borç ödemesinden iyidir. Tahsilat gruplarına baktığımızda ise yüzde elli yurt içi, yüzde elli yurt içi, yani yüzde ellisi, yani yarısı yurt içi bireysele, yarısı da yüz, e, yurt içi kurumsala dağıtılacakmış. yüz elli bin katılımcı olması halinde yüz elli, yüz elli yedi lot üç bin altmış bir T L, e, iki yüz elli bin katılım olması halinde ise doksan dört lot bin sekiz yüz otuz üç lot şey, T L gel, gel, gelecek gibi gözüküyor burada belirttiklerine göre. E, son halka arzımıza baktığımızda ise Zeray Gayrimenkul'e ortalama üç yüz elli binden biraz fazla kişi katıldığını düşünürsek, yanlış hatırlamıyorsam, yani ortalama bin, bin civarı bir para gelecek gibi gözüküyor minimumda ortalama bu halka arzda. Finansal tablolar tarafına baktığımızda ise iki bin yirmi üçten yirmi dörde bir düşüş olduğunu zaten taslakta görmüştük. Ee, onun üstüne iki bin yirmi beşin ilk dokuz çeyreği de gelmiş arkadaşlar. Yani ilk dokuz ayı gelmiş. Burada da düşüşün yani birazcık kırıldığını görüyoruz iki bin yirmi dörde gelen düşüşün. İlk dokuz ayda geçilmiş arkadaşlar iki bin yirmi dört. Bu güzel bir şey.
Ancak hasılat tarafında geçilirken brüt kar tarafında geçilmemiş. Bunlar tabii ki talep toplama tarihleri bittikten sonra yüksek ihtimal önümüzdeki haftanın cumartesi veya pazar günleri e, bir yine analizle birlikte sizlerle inceleyeceğiz. O yüzden finansal tablo kısmına şu an çok girmeyeceğim. Fiyat istikrarı kısmı planlanmamaktadır demişler. Sat, sat, satmama taahhüdü kısmında ise bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar tarafından satılmama taahhüdü verilmiş. Halka açıklık oranı ise yüzde yirmi beş virgül yetmiş bir olarak belirlenmiş. Halka arz iskontosu ise yüzde otuz yedi virgül dokuz olarak e, burada belirtilmiş arkadaşlar. Yani yüzde otuz yedi virgül dokuzluk bir indirimle bize on dokuz buçuk T L'den satıyorlarmış dediklerine göre. Halka arz büyüklüğü olarak bir milyar T L yazmışlar arkadaşlar. E, tam olarak bir milyar T L bile değil, hatta dokuz yüz binde falan kalıyordu sanırsam. Şey dokuz milyonda falan kalıyordu. E, o yüzden görece olarak küçük bir halka arz diyebiliriz. Dolayısıyla inşallah iyi gider. Bireysele eşit dağıtım olduğunu görüyoruz ve T bir T iki kullanılamaz olduğunu görüyoruz. Ne demek bu? Eğer siz bir hisseyi sattığınızda bir iki gün bekleyip, yani bekledikten sonra hesabınıza geçiyor ya o para, o şekilde girebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, Perşembe Cuma talep topladığını varsayarsak yüksek ihtimal e, Salı günü falan satmanız gerekiyor en geç. Yanlış hesaplamadıysam şu an. Onun dışında katılım endeksine uygun arkadaşlar ve bunu halka arz menüsünden alacaksınız arkadaşlar. İşlemler, yatırımlar ve halka arz. Hangi kurumlar var diye bakacak olursak da e, A bir Kapital'i görüyorum. Ak Yatırım yokmuş. Albatros'u görmüyoruz. B T C Türk'ü görmüyoruz. Şöyle biraz daha inelim aşağı. T E B Yatırım yokmuş. Ve Yapı Kredi bu halka arzlarda yokmuş arkadaşlar. Onun dışında kalan çoğu büyük kurum bu halka arzda bulunuyor. Umarım e, güzel bir halka arz olur. Yine tavan tavan giden bir halka arz olur. E, halka arz yatırımcısını mutlu eden bir e, halka arz olur inşallah arkadaşlar. Bizler de takipte olacağız yine. E, yeni bilgiler geldikçe sizlerle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.